Türkiye deyince akıllara adalet geliyor, doğru mu? Yani şimdi öncelikle adalet kavramını iyice her açıdan değerlendirmişler mi onu bilmiyorum. Ama adalet dediğimiz kavram hani sadece insanların kendi yandaşlarına, kendi adamlarına, kendi etrafındaki insanlara bakması değil de ülkenin genel toplamına bakarak hareketlerde bulunmasıdır. Yani bir insan şahsen bana muhalifse ben bana muhalif diye o insanı FETÖ'cü, P K K'ci veyahut da işte DAEŞ'çi, IŞİD'ci vesaire örgütçü deyip de içeri almamamdır. Demokrasi bunu gerektirir zaten. Muhalif görüşlerin partilerden oluştuğu bir sistemi oluşturur demokrasi. Hani muhalifini sen içeri alacaksan burada demokrasi diye bir şey yoktur ki. Sırtına saltanat vardır.
Adalete inanmıyor musun Türkiye'de ya da nasıl işliyor?
Yok, inanmıyorsun değil, yok. Ee, güzel abicim, olmayan bir şeye inanamayız. Hani olmayan bir adalet var, sen buna inansan da bir şey fark etmez, inanmasan da bir şey fark etmez. Yani olmayan bir şey var ortada.
E bakanlığı var.
Ya bakanlığı var, Diyanet İşleri Başkanlığı da var. Ama bak dini ne kadar uyguluyorlar, hiçbirini uygulamıyor. Ne yapıyorlar? Namaz kıldırma memurları var. Camileri kapatmışlar bunları imam hoca diye. Bunların görevi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre namaz kıldırma memurudur. Namazını kıldırıyor, evine gidiyor, aylık maaşını yatıyor. Yatıyor, kalkıyor, oyunu iktidarına veriyor, bu kadar. Din buna ibaret. Yani Allah Subhanahu ve Teala'nın diğer bahsettiği hiçbir şeyden bahsetmiyorlar. Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran Suresi yüz yetmiş beşinci ayet-i kerimede buyuruyor ki şayet müminler iseniz yalnızca Allah'tan korkun. Allah'ın dışında hiçbir şeyden korkmayın. Ülkemizde ne yazık ki kendine mümin, Müslüman, muvahhid diyen ne kadar, muvahhid değil estağfurullah, mümin, Müslüman diyen ne kadar insan varsa hepsi Allah Subhanahu ve Teala'dan değil, Allah'ın dışında iktidar sahibi olan insanlardan korkuyorlar. Yani ona en ufak bir yanlış cümle, hatalı cümle söylersem içeri gireceğim korkusuna kapılıyorlar. Ben muhalifim diye beni illa bir örgüte müntesip edip beni içeri alıyor. Mesela seni, beni almıyor da yani örnek olarak veriyorum. Hangi milletvekili varsa, hangi konuşan, hakkı konuşan hoca varsa içeride, kendi yanlarında konuşan hocalar, şeyh diye isimlendirdiği insanlar varsa hepsi dışarıdadır. Bakın ülkemizin en çok tanınan hocalarından biri Cübbeli Ahmet'tir. Cübbeli Ahmet Fethullah Gülen'in bizzat adamlarından bir tanesiydi. Fethullah Gülen darbe yapmadan önce Cübbeli Ahmet Hoca ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki e, Fethullah Gülen Hoca Efendi ehl-i sünnet okumuş alimlerdendir. Kendisine Fethullah diyerek saygısızlık yapmayın. Bizim ona hüsnü zanımız vardır diyordu. Şimdi ne oldu? Fethullah Gülen terör, terörcü oldu.
Tek onda değil ki canım.
Onunla tek değil, devamını getireceğim inşallah. Şimdi diyor ki e, Tayyip Erdoğan'a diyor, yani Cumhurbaşkanı'na diyor ki itaat etmek farzdır. Şimdi helali, haramı, farzı bunların hükmünü kim verirler? Yalnız Allah Subhanahu Teala verirler. Bunun dışında kimse belirleyemez. Cübbeli Ahmet Erdoğan'a itaat farzdır diyor. Yani böyle bir bu din, hangi dindesin sen? Sen bir de kendine şeyh büyük bir alim diyorsun. Bunun dışında çıkıyor hurafeler anlatıyor. Eşek Kıytı Hazretleri diyor. Yok Moritanya'yı işgalden kurtaran Fransız işgalini sopalarla düşüren diyor. Yani bu ülkenin din adamları dini doğru anlatmıyorlar. Eğitimde ne yazık ki tarihi yanlış anlatıyorlar. Eğitimi yanlış veriyorlar. Tarih boyunca bizim milli eğitimden öğrendiğimizden bir tane Kürt ismi veriliyor. O da Şeyh Said, o da ne diye veriliyor? Vatan haini.
Yani Kürtlere zulüm var, Müslümanlara zulüm var, konuşan Müslümanlar hepsi içeride cezaevinde. Örnek versek çoktur. Yani Müslüman muvahhid olan, gerçekten Allah'a teslim olan insan zaten laikliğin, demokrasinin e, arkasından gitmez ama ne olur ben buna saygı duyarım. Hani bizim derdimiz ateist, deist, agnostik, komünist, sosyalist, feminist, materyalist, satanist insanlar değil. Bizim derdimiz Allah Subhanahu Teala'nın dininden olduğunu söyleyen, Allah Subhanahu Teala'nın dininden olmayan münafıklardır. Biz o yüzden bizim e, tamamen muhalif, yani ayırdığımız kafir diye nitelediğimiz insanları bırakıp münafıklarla uğraşmak zorunda kalıyoruz ki bunu yapmalıyız zaten.
Türkiye'de gücü olan adalete yön veriyor mu sence?
E, gücü olan Türk komple ülkeyi yönetiyor. Yani güç sahibi bir iktidar var. Komple ülkenin her alanına karışıyor. Her alanına. Hani milletvekillerine kadar e, iktidardan bahsediyorum. Her alana karışıyorlar. Karışmamaları gereken bütün alanlara karışıyorlar. Bakın Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurmuşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı neye göre kurmuşlar? Hanifi fıkhına göre, Hanifi mezhebine göre kurmuşlar, koymuşlar. Her e, akideye gelince Eşari Maturidiyiz diyorlar. E, şey, e, şeye gelince, fıkha gelince Hanifiyiz diyorlar. Arkadaş sen bir tane mezhep seç, bir tane din seç, o yolda git. Sabit ol, omurgalı ol. Sağa sola yalpalama. Mesela ben kendim tevhid ehli Müslümanım. Kur'an ve sünnet dışında hiçbir din kaynağı kabul etmiyorum. Hak olarak kabul etmiyorum hiçbirini. Geri hepsi benim için batıldır. Mezheplerin doğru olanını alırım, yanlış olanını atarım. Alimlerin, şeyhlerin, gafsların, hocaların, imamların hepsini de aynı şekilde doğrusunu alır, yanlışını atarım. Allah Subhanahu Teala'nın kitabı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünneti dışında hiçbir şey kabul etmeyiz. Hiçbir yöneticiye, hiçbir iktidar sahibine sırf güçlüler diye de itaat etmeyiz.
Herkes iktidarı bir şekilde eline geçirir yani.
Bütün devletler iktidar, saltanat sahibi olabilmek için bütün devletler, hükümetler, insanlar, yöneticiler dinleri alt tabaka olarak, çıkarları olarak kullanmışlardır. Ne yazık ki bizim ülkemizde de şu anda böyle bunlar dini kullanıyorlar. Ben buradan bütün kendine Müslüman diyen insanlara ve mümin diyen insanlara sesleniyorum. Ee, bahsettiğimiz yönetici olan şahıs dedi ki benim rahmetim gazabımı aşmıştır dedi. Bu Allah Subhanahu Teala'nın sözüdür, hadisi kutsidir. Araştırıp öğrenebilirler. Sıkıntı yok. Onun dışında dedi ki dedi ki on dört asır, on beş asır öncesi hükümleriyle bugün hü hüküm edemezsiniz.
Biz biliyoruz zaten, araştırmaya da lüzum yok.
İslam'ın güncellenmesi gerekiyor dedi. Evet. Yani İslam'ın kastı nedir? Kur'an ve sünnetin güncellenmesi gerekir. on dört asır, on beş asır öncesi dediği şey de on dört asır, on beş asır önce söylediği şey de bin dört yüz bin beş yüz sene öncesi oluyor.
Vazgeçti ondan canım. Vazgeçti ondan, vazgeçti.
Tam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriat hükümleri oluyor. Yani bunların güncellenmesi gereken diye mi insan? Hani buna Müslüman diye
Onu ortaya bir attı. Bakalım dedi tutar mı?
e buna heh, heh, ya kıvırıyorlar işte.
Hemen geri ondan terk etti.
Allah en doğrusunu biliyor. E, işte bu şekilde sözler söylüyorlar. Hani kendine Müslüman diyen insanlar Kur'an-ı Kerim'i açsınlar. Maide suresi kırk dördüncü ayet-i kerime, Nisa altmışa baksınlar. Allah'ın hükmüyle, hakimiyetiyle ilgili bütün ayet-i kerimelere baksınlar. Allah Subhanahu ve Teala benim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir diyor. Bu bütün yöneticiler için geçerli. Bunu sadece Tayyip Erdoğan için söylemiyoruz ama sen kendine Müslüman diyorsun.
Sen şu kardeşimize soracaksın.
Bak bir dakika abi.
Geçinebiliyor musun diye. Şunlara soracaksın.
Ben komünist, sosyalist sistem beni ilgilendirmiyor. Ne olursa olsun laik, demokrat ne olursa olsun o beni ilgilendirmiyor. Çünkü o adam ne olduğu belli. Sen kendine Müslümanım diyorsun, tamam mı? Osmanlı torunu olduğunuzu söylüyorsunuz. Sizin bir İslami bir altyapınız var. Siz Allah'ın indirdiğiyle hükmetmesi gerektiğini söylüyorsunuz ama hükmetmiyorsunuz. Siz Faiz, kumar, zina evleri, genel evler. Ondan sonra milli piyangoya devlet kendi eliyle kumar oynatıyor. Ha sen yirmi senedir baştasın, bunu kaldıramadın, sen hala diyorsun şeriat getireceğim, Osmanlı'yı kuracağız, saltanat.
Ya kaldıramaz kardeşim ya.
Şeriat gelmez, getirmezler.
Onları kendileri pazarlıyorlar, satıyorlar.
Bunların getirecekleri tek bir şey var, o da saltanat sistemidir. Osmanlı'da olan saltanat zulüm sistemidir. Biz buna böyle inanıyoruz. Çünkü Allah'ın dini bize böyle söylüyor. Nedir? Babadan oğula bir saltanat kuruyorlar. Öyle öyle kendi ailelerine, kendi çevrelerine keyfi sürecekler. Ezilen ben, sen, bu abim, bu abimin torunları ve benzeri biz mücadele edeceğiz Allah'ın izniyle.
Kuramazlar, kurdurtmayacağız kardeşim. Kurdurtmayacağız, kurdurtmayacağız, merak etme.
Mücadele edeceğiz.
Mücadele edecek, kurdurtmayacağız onlara babadan oğula bir sistem.
Ama bakacağız çünkü bak abi şimdi şöyle bir şey var.
Öyle ucuz değil o işler. O kadar da değil yani.
Milli Eğitim Bakanlığı onların evinde. Diyanet İşleri Başkanlığı onların elinde.
Geri alırız baba.
T S K Türk Silahlı Kuvvetleri onların elinde.
Ya bu geri alırız.
Tüm güç onların elinde.
Geri alırız abi.
Bizim bunu e, alabilmemiz için herkesin konuşması lazım abi. Kimse korkmaz. Hani kendine Müslümanım diyen, muvahhidim diyen, mümin diyen insan konuşsun. Yani dedim ya en başta Ali İmran Suresi yüz yetmiş beşinci ayet-i kerimede Allah Subhanahu Teala buyuruyor. Şayet müminlerseniz yalnızca benden korkun. Bak benden korkun değil, yalnızca benden korkun. Buradaki fark yalnızca Allah'tan, Allah'ın dışında bir şeyden korkma.
Hadi size kolay gelsin. Hadi Emine.
Yani belki bu konuşmadan sonra Allah alem beni belki cezaevine alır, belki sorgular, hiç önemli değil benim için. Yani zaten Müslümanlara yaptıkları baskıdır. Biz mücadelemizi vereceğiz Allah'ın izniyle. Hani ondan sonra Allah'ın kaderidir. Gireriz Yusuf Aleyhisselam'ın sünnetidir, cezaevine de girmiş çıkmış oluruz, sıkıntı yok. Dışarıda yine tebliğimizi, davetimizi, mücadelemizi yaparız, onda da sıkıntı yok. Yani biz bu şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Etmek de zorundayız. Çünkü bakın dediğim gibi sistem komünist olsa, tamamen laik, laik bile değil ya. Seküler bir sistem olsa, laiklik diyoruz ya. Laik bir sistemde Diyanet İşleri Başkanı ne işi var arkadaş? Yani bir tane insan bunu bana cevabını versin ya. Diyanet İşleri Başkanlığı var. Gitsinler Hristiyanlara özel bir başkanlık kursunlar. Kurmaları gereken bu. Çünkü laiklik tüm dinlere eşit davranmak değil midir? Dinle devlet işlerinin ayrılması. Hristiyanlara ayrı bir başkanlık kurması lazım.
Niye imamlar maaş alıyor o zaman?
Yahudilere ayrı bir başkanlık, Alevilere ayrı bir başkanlık kurması lazım. Kaldı ki Ale, Alevileri kökünden atmışlar. Hani bizim Kürt e, halkına yapıldığı gibi. Yani biz halkız, biz iç içe yaşıyoruz. Yani benim siyasi bir görüşüm yok. Herhangi bir partiyi desteklemiyorum. Ama zul, ben Müslüman olarak zulmün karşısında, zalimin karşısında ve mazlumun yanındayım her zaman. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala e, zalime yardım etmez Müslüman olsa bile, mazluma yardım eder ki yardım eder kafir olsa bile.
Eyvallah.
Çünkü Allah Subhanahu ve Teala sünnetidir. Kur'an ve sünnete baksınlar, Allah Subhanahu ve Teala devamlı mazlumların e, alt kademe olan müstekbirlerin altında ezilmiş olan mustazaf insanlara yardım etmiştir. Bütün peygamberler zaten mustazafların içinde gelmiş, devrimi o şekilde oluşturmuşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine baksınlar, okusunlar. Mekke'de doğdu. Medine'ye hicret etti. Medine'de gücü, daveti toplayıp devleti kurduktan sonra Mekke'ye karşı mücadele etti. Ne için? Mustazaflar eziliyordu, müstekbirler vardı. Mazlumları ezen zalimler vardı. Onlar da dini kullanıyordu. Mekkeli müşrikler de Allah'a inanıyordu. Bizim toplum zannediyor ki Mekke, Mekkeli müşrikler giderdi puta secde ederdi işte falan, böyle bir şey yok. Mekkeli müşrikler İbrahim Aleyhisselam'ın toplumuydu. Toplumuydu aynı zamanda. Onu peygamber olarak kabul ediyorlar.
Eyvallah.
İbrahim Aleyhisselam'ın devamında gelen toplum Mekkeli müşriklerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da Resulullah oraya gelmiştir.
Orada davetini yapmıştır, mücadelesini yapmıştır. Bizim topluma göre bak bu çok fazla bir vatan anlayışı var. Bizim toplumda şöyle bir anlayış var. Hani yedin içtin muhalif olma. Vatan haini olursun. Arkadaş dediğim gibi bak Peygamber Aleyhisselam Mekke'de doğdu. Medine'ye hicret etti. Medine'de İslam devleti kuruldu. Mekke'ye karşı mücadele etti. Savaştı. Ee, <clears throat> haşa ve kila Resulullah Aleyhisselam bunların görüşüne göre vatan haini miydi acaba? Çünkü orada yedi, içti, büyüdü. Oranın topraklarından yeşermiş, büyümüş bir insan. Medine'ye hicret ediyor. Başka bir yerde gücünü, devletini kuruyor, geliyor sana karşı mücadele. Sen zalimlik yaptığın için bu oldu.
Çok teşekkür ederim.
Rica